2010 yılında kurulan Erzurum Teknik Üniversitesi kısa sürede adını duyurmayı başardı. Yaklaşık 5000 öğrencisi bulunan üniversitede hem sosyal hem de kültürel faaliyetler ön planda tutuluyor. Nusret Durur, üniversiteyi daha yakından tanımak adına Rektör Profesör Doktor Bülent Çakmak ve öğrencilere mikrofon uzattı. 2010 yılında kurulan Erzurum Teknik Üniversitesi zaman geçtikçe adından söz ettiriyor. Değişiyor, gelişiyor ve daha fazla öğrenciye hitap ediyor. Ortalama 5000'e yakın öğrencisi bulunan üniversite öğrencilere ışık tutuyor.
Erzurum Teknik Üniversitesi olarak 2010 yılında kurulmuş ikinci devlet üniversitesiyiz Erzurum'da. Halihazırda toplamda 5000'e yakın öğrencimiz var. 6 fakültemiz ve 16 bölümümüzde eğitim öğretime devam ediyoruz. Bu anlamda Mühendislik Mimarlık Fakültemizde elektrik, elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği bölümlerimiz var. Yakın zamanda Havacılık Uzay Mühendisliği bölümümüzü de aktif hale getireceğiz. Bunun yanında Fen Fakültesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Spor Bilimleri fakültelerimizde, bölümlerimizde öğrencilerimizle eğitim öğretime devam ediyoruz.
Üniversite öğrencileri büyük bir başarıya da imza attı. NASA'nın düzenlediği yarışmaya katılma hakkı kazanan öğrenciler Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'yi temsil edecekler.
Öğrencilerimizin Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde teknoloji takımlarımızın güzel bir başarısı oldu. Bu başarıyı da bu vesileyle sizlerle paylaşmak isterim. Öğrencilerimiz NASA tarafından düzenlenen bir yarışmaya kabul edildiler. Üçüncü aşamayı geçtiler. Türkiye'den kabul edilen 10 takım arasına girdi öğrencilerimiz. Dolayısıyla NASA'da model uydu yarışmasına Amerika'da öğrencilerimiz katılarak inşallah ülkemiz için gurur verici başarılara imza atacaklar.
Türkiye'nin çeşitli illerinden kente giden öğrenciler de öğrenim gördükleri üniversiteyi çok seviyor.
Çok güzel bir üniversite. Aslında ben buraya gelmeden biraz tereddütlüydüm ama geldikten sonra hem eğitim açısından hem de sosyal aktivite açısından bayağı aktif bir üniversite. Güzel etkinlikler ve aktiviteler yapılıyor. Herkese öneririm gelmesini.
Erzurum Teknik Üniversitesi gayet çaplı bir üniversite. Çok beğendiğimiz bir üniversite. Öğrencileri bekleriz. Hocalar olsun, öğrenciler olsun kaybolmadığımız bir üniversite.
Öğretim kadrosu bakımından gayet güzel bir üniversite. Yani öğrencilerle birebir iletişim halinde olan bir öğretim kadromuz var. Gelin ve kendinizi keşfedin. Bu anlamda bölümüm olarak gerçekten güzel bir üniversite.
Bu üniversiteye gelirken tereddütlerim vardı. Bu tereddütlerimin tek sebebi üniversitemizin yeni kurulmuş olmasıydı. Geldikten sonra bu konuda hiçbir tereddütüm kalmadı. Çünkü verilen imkanlar, öğrenciyi daha da eleştirel düşünmeye olsun, Eğitim konusunda sağlanan olanaklar olsun, çok teşvik edici bir üniversite.
Erzurum soğuk, teknik üniversite güzel, bizim hocalarımız güzel, akademik kadro güzel ve yenileniyor sürekli.
Erzurum Teknik Üniversitesi'ne kesinlikle gelinmesi gerekiyor.
Gerçekten güzel bir üniversite. Özellikle yeni açılmış olması bizim için büyük bir avantaj. Laboratuvarlarımız çok iyi, eğitim çok iyi. Yani güzel fırsatlar var burada.
Öncelikle çok dinamik bir kadromuz olduğundan bahsetmek istiyorum. Etkinliklerimizde yönetim olarak sürekli arkamızda duruluyor ve desteklerini her anlamda hissedebiliyoruz. Bu bir kere bizim performansımızı arttırıyor, motivasyonumuzu arttırıcı rol oynuyor.
Genel olarak okulumuzdan çok memnunum. Kadromuz olsun, eğitim kadromuz, öğretim elemanlarımız olsun, bize verilen imkanlar, okulun bize sunduğu faaliyetler olsun, bizi bilgilendirici, teşvik edici anlamda seminerlerimiz olsun, konferanslarımız olsun. Üniversitemiz öğrenciyi her türlü donanıma sahip kılıyor bu konuda.
İmkanlarımız çok güzel, laboratuvarlarımız vesaire diğer üniversitelere kıyaslanınca akademik kadromuz da çok iyi, hocalarımızdan da çok memnunuz. Sosyal aktivite olarak da zaten Erzurum'un her yerine yakınız, istediğimizi yapabiliyoruz. Kulüplerimizin yaptığı etkinlikler de var. O yüzden çok memnunuz, herkesi davet ediyoruz.